Bom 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 bom. Olmuyor değil mi benimki? Tam uymuyor. Neyse, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Karşınızda gördüğünüz dandik araba ofiste bana reva gördükleri Ford, Ford Mustang. Aslında dandik de değil de bin dokuz yüz doksan arabası. Tabi başta biliyorsunuz bütün oyunlarda dandik araçlar verilir. Need for Speed'de de öyle. Asıl benim size göstermek istediğim şuydu ama. Şimdi gösteremediğim şey. Az gaz vereyim. Heh, şuydu. Bütün gece. Zaten oyunun sloganı bu arada Need for Speed iki bin on beş. Hani öyle diyebiliriz. Need for Speed diye geçiyor ve sloganı da Tonight we ride. Bu gece sürüyoruz birader diyor. Ben geceyi gündüz ettim. Biraz sürdüm. Biraz sürdüm. Ee, az çok fikir sahibi oldum. Size de anlatayım istedim. Oyunu PlayStation dörtten oynuyorum arkadaşlar. O sırada biraz basayım şöyle. Tabii Need for Se-, Need for Speed serisi için çok çok fazla açıklamaya gerek yok. Gidiyorsun, yarışıyorsun, drift yapıyorsun, gaza basıyorsun, turluyorsun, puanlar azan-, kazanıyorsun ve hep de bir bad boysun ya, böyle alttan başlıyorsun. Vay bizim oğlan, vay reis falan filan derken kral olup çıkıyorsun piyasada. Tabii ki burada da oyunun tutorial'ında, oyunu size öğretirken, e, üç tane eleman var. Bir tane gürbüz, ayı gibi kaslı bir, e, dayımız var. Bir tane sarışın, tatlı, büyük ihtimalle yazma potansiyelimizin olduğu ya da bize yazacak potansiyeli gördüğüm hatun var. Bir de beyaz tenli tamirci, fena olmayan bir hatun var ama çok erkeksi. Ben erkeksi hatunları sevmediğim için, e, onu şey yapmayacağım. Bilmiyorum burada onlara da denk gelebilecek miyiz? Ama oyun tabi başlarda çok karışık. Ben şimdi size şey göstereceğim. Yarışı grafikleri zaten göreceksiniz. Menüde de harita var, mesajlarınız var. Zırt pırt mesaj geliyor. Ve zırt pırt birileri arıyor. Spike. Ha bir de bu var. İşe yaramaz. Hani herkesin ya çok tatlısın Berkecan ama seninle olmaz dediği, herkesin çok sevdiği, ya bütün kızların çok sevdiği ama hiçbirinin çıkmadığı çocuk Spike. Manu o dediğim dayı, Amy tamirci kız. Bunu bilmiyorum lan. Bu ne? Kirli bıyıklı bir adam.
Hey, okay, so you people like us.
Spike. Hey.
So head down to Royal Park.
Ee.
There's a bunch of dudes getting ready to
Royal Park'a git diyor. Orada yarışlar var diyor. Sana böyle şey veriyor. Hadi göster yerini. Bu mu? Tamam kardeşim. Yolumu da çiziyorum. Haritamızı da tabii oyunun henüz başındayız ama şöyle göstereyim. En azından El Rey bölgesi varmış. Franklin Terrace bölgesi. Southport, Güney Liman bölgesi, Royal Park, işte gideceğimiz yer. Burnwood, tepelerde Crescent Mountains, Hilal Dağları. Böyle böyle tabii buralar dallanıp budaklanacak olaylar olaylar. E gidelim bakalım. Şu dediği yere gidelim de bir yarışalım hadi.
Oh, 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 oh. Motoru zaten lastiği de bıraktım. Bunu sırf sizin için yaptım. Normalde yapmam, sevmem böyle şeyler. Evet, kameralar tabii ki. Dış kamera. Dur, en şeyden, en dış kamera. Bu gördüğünüz biraz daha yakını var ve en yakını var. Sonra benim en sevdiğim ve hep oynadığım, tabii kayıtta sizin için dışarıdan oynamaya çalışacağım ama hızı, yarış oyunlarında hızı en iyi göreceğiniz tampon kamerası. Bir de üst tampon var böyle. Ve sonra tekrar dışarı. altı farklı, beş farklı kamera var diyebiliriz. Ama üçü zaten dış kamera. İkisi de hızı göreceğiniz. Bak bak, bir şuna bak. Bak. Buradan bu ne lan? Senin ben çizeceğin yolu var ya. Senin çizeceğin yolu ben. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Bırak lastiği, bırak lastiği. Gel vur. Gel vur kardeşim sen de. Beni delirtmeyin lan. Beni delirtmeyin. Aldırmayın tampon kamerasına. Hadi bir yarışalım. Siz de zaten ben çok fazla anlatmayacağım. Need for Speed serisini de biliyorsunuz. Ee, özellikle grafiklere, hava değişimine, yansımalara odaklanın. Tekrar söylüyorum, oynadığım platform PlayStation dört. Zaten bilgisayarda da çok fark etmez ya da Xbox'ta. Aşağı yukarı olay belli. Normal kolla oynuyorum. Ben direksiyonla falan oyun oynayamam. Alerjim var direksiyona. Gidelim şu mekana. İyi ki hız hissedelim dedik ya arkadaşım. Kavşağa götürdü bizi. Neyse, yarışta şey yaparız. Ha bak bak. Bu bu. Olay bu. Hız mı istiyorsun? Do you need for speed? Al. Al sana speed. Yansımalara bakın. Asfalta bakın. Ben yola bakıyorum o sırada. İşte aradığımız lezzet bu. Hız duygusu bu ya. Ya şuradan alamazsınız o duyguyu. Onu söylemek istiyorum ben. Şu olmaz. Ama bu olur. Oha, hatta bayağı zangırdamaya başladı. Yağmurlu hava bir de titriyor köprüden geçtiğiniz zaman. Çıp tıpı çıp tıp. Oyun sesleri biraz kısık ama motor sesi geliyordur size. Ulan ne yarış yeriymiş. Neredeymiş bu? Hanimiş? Hanimiş yarışmış. Hah, geldim geldim. Yo, burada değil. Buradan da geçiyorum. E nere o zaman? Bayağı uzakta olsa gerek. Bir yandan da o zaman gezmiş oluyoruz. Başta da haritayı gösterdim size zaten. Bu arada kameraya bakamıyorum. Kusura bakmayın. Oyuna bakmak zorundayım yola. Bayağı süratlendim.
Harita bayağı geniş ki şu anda oyunun yüzde birinde bile değilim. Tutorial'ı geçtim. Hani yarım saatlik bir oynanışta. Oralar sıkıcı olur, sizi uğraştırmayayım diye. Direkt yarış safhasına geldim. Ama bayağı bir gidiyorum. İyi gideriz. Nitron falan yok. Araç dandik. Ne yaparsın? Kısmet. Daha kariyerimize yeni başlıyoruz. Süt oğlanız şu anda. Ya ben zaten ısındım. Şu anda yarışta öttürürüm hepsini ha. Bir de easy measy dediğine göre. O ne ya? Allah aşkına. Babacım. What the fuck? Bu ne ya? Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Bas bas şuradan. Rota çiziminde bence bir sıkıntı var. Ya da haritanın tasarımında bir sıkıntı var ama hadi. Çekil lan. Geldim. Ha, yarış var dediniz. Bura mı? Sprint. Hazırım. Ha, ters gel diyor. Evet. Depar yapacağız. Yani tek tur basıp geçeceğiz. Hazırım. Başlayalım. Görelim. Talk to torque.
Look what we have here.
Gazını motorunu konuştur gibi, devirini konuştur gibi bir şey işte.
Here goes nothing.
Hazırız. Grafikler başarılı, yalan olmasın. Başta bir süre şöyle dışarıdan göstereceğim size arkadaşlar. Sonra tamponu alacağım. Baktım birincilik elden gidiyor. En iyi bildiğim şekilde oynarım. Şekil lan. Spike. Aa, Spike işte o her bütün kızların arkadaş olup hiçbirinin birlikte olmadığı çocuk. Spike'ı özellikle geçmem lazım. Çok da zorlayacağını sanmıyorum. Çakayım mı lan Spike? Lan Spike! Pata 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 pata. Müzikler tabii ki gaz. Şimdi siz beni rahat duyun diye kısık ama tahmin ediyorsunuz Need for Speed müziklerini. Aa, Lillian. Spike. Şşş, bana artistik yapmayın lan. Merak etmeyin, her şey kontrolüm altında. Sizinle muhabbet ederken birazcık şey yaptım. Onlar da cezalandırdı. Bakacağım şimdi onların yapay zekasına ben. Çekil. Carlos. Lillian, Allah Allah, ne oluyor lan? Yolumu kapatma yavrum. Yolumu kapatmayın. Sen de yol ver. Sen de yol ver. Gel bakayım buraya Carlos. Sen kimden destur aldın da birinci olanla? Artist. Evet, tekrar dış kameraya çekiyorum sizin için. Bu sırada dediğim gibi siz detaylara odaklanın. Zaten altmış F P S <clears throat> yedi yüz yirmide kotanız yoktur daha ayın başı. yedi yüz yirmide ve altmış F P S izlerseniz tam detaylara hakim olacaksınız. Bakın. Araba çok kötü ya. Buna dışarıdan bakmasak olmaz mı? Ben size tampon göstersem. Bak bak, hız istiyorsunuz değil mi?
Keşke driftleseydim. Ama bu, bu mesafeden de driftleyemezdim. Neyse arkamda kaldılar nasıl olsa sorun değil. Bayağı orada basıp farkı açtım. Oh yes! Güzel. otuz otuz dört olmuş. Ne ara olmuş ya? Ay yoksa kazanıyor muyum? Tabii kazanacağım. Şaka yapıyorum. Ben kazanmayayım da kim kazansın? Birilerinin kazanıp level atlaması lazım arkadaşlar. Please. Aha gitti kendi kendine çarptı. Kasaya dört bin attık. En iyi rekorumuzu kırdık falan. Bunları tabii istediğin zaman tekrar tekrar oynayabileceksin. Crazy top speed. Gonna try that run myself. İnanılmaz hızlısın dostum. Ben de ilk fırsatta deneyeceğim. Bakalım senin hızına geçebiliyor muyum diye bir mesaj aldık. Evet. Var mı başka? New stock. Ne var la Spike? Koydun mu çocuğu? Ne var? Ağlayacaksın mı?
Man,
Brin'i hatırlıyor musun?
that Royal Park thing, well, he's calling you out.
Brin diye beri beni, beni düelloya davet ediyormuş.
<laughs> I'm just playing. He's cool. He's uh just looking for a shot back at you, man. But if you down, swing by. I'll be around. Later, bet.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Dur, haritada görev işaretlenmiş. Hadi bakayım. Gel. Gel Berkecan. Bu mu? Yo, bunu yaptım zaten. Zoom out yapalım bir. Başka nerede? Oha. Bunun özelliği neymiş? Turbo Ducking. Hadi bir de bunu yapalım. Tamam, yolumuzu da çizdiriyorum. Ben neredeyim ya? Ben burada mıyım zaten? Yo, değilim. Hiçbir şey anlamadım ama yakın gösteriyor. Enteresan. Tamam. Gidelim onu da yapalım. Madem burada yakınımızdaymış. Sizler için. Sonra bir de şeye girerim. Dükkana girerim. Arabayı bir yakından görürsünüz. Tabii customize etmem. Ben bu aracı customize etmem. Kusura bakmayın. Parayı biriktirir, adam akıllı bir şeyler alır. Onu, onu customize ederim. Ama sizin güzel hatırınıza. Hep de tersten mi giriyorum ben bu yarışlara? Al. Hazırım. Bir de şu bize düello yapan Brian varmış. Herhalde içine oturmuş. Gel bir daha kapışalım demiş.
Here you are. All right, big man.
Hadi yapalım koçum, gel. Gel. Bir de bununla teke tek yapalım. Bunu mu yakalayacağım? Ha, bu defa checkpoint daha kısa. otuz dört değil yirmi üç. Şurada bir hızlanayım. Geçince gene kamerayı ayarlarım. Geliyorum Brian. Brian minareden at beni, in aşağı tut beni.
Ha, yoldan çıkacağım sandın değil mi? Artist. Koçum. Ama mesela bu hiç anlaşılmıyordu. Böyle olmadı. Tamam tamam. Ne oluyor lan? Polis mi tak... Fuck. Ah polis! Polizia! Polizia, how you doing? Bir dakika. Hop! Brian, Allahsız, niye polisten bahsetmedin bana? Bakayım hala arkamda mı? Evet. Stop your car. Gel de durdur koçum sıkıyorsa. Gel durdur. Brian yol ver lan. Git polisle uğraş. Brian'ı da gene ezdim geçtim. Sıkıntı yok. Sen bana ön kamerayı ver. Sen bana hızı ver. Ben sana refleksi veririm paşam. Eli tabi arada gazdan çekmek lazım. Zemin biliyorsunuz ıslak, hava yağışlı. Küçük şakalar, küçük aksiyonlar. Böyle güldürürken düşündüren. Ha, polisten yırttım galiba. Lan! Brian! Allah belanı versin ya. Önümden ışık geçti, tam polisten yırttım diye artistik yaparken Brian geçti. Üzgünüm, yapacak bir şey yok. Ama ben bunu normalde tokatlarım. Normal şartlarda tokatlardım. Konuşmasam tokatlarım. Neyine yarışacağım lan şu saatten sonra? Herif ezdi geçti. Mertan mı? Mertan mı? Nasıl la? Mertan'ı nasıl geçeceğim lan? Bir dakika, Mertan'ı geçmem lazım. Şu yarışı bitireyim bir dakika. Mertan, sırf Mertan'ı geçmek için şey yapacağım. Bilmeyenler için Mertan benim multiplayer'den patron. Büyük ihtimalle Neco oynuyordur onun account'tan şimdi. Yayın vardı çünkü. Dur dur bekle. Restart yap bunu. Bunu restart yap. Dur bekle. Direkt tampon oynayacağız. Bana ne ya? Nasıl ya? Oğlum bir restart yaptırmıyor musun? Ya Spike, Allah belanı versin ama ya. Biz...
Bro, that wasn't even close. Brim won't let me hear the end of it. That was an embarrassment. Come on, man.
Utanç vericiydi. Senin doğumun utanç verici lan.
Redeem yourself.
Sen anan baban için bir utanç kaynağısın. Allah'ın belası. Bu ne ya? Recycle mı? Geri dönüşüm kutusuna mı gidiyorum? Donat varmış. Allah Allah, çok enteresan. Bu mu? Donat ne bu? Yanmasın benim arabanın altı. Herhalde orada bir... Bu neymiş? Level yedi. Girebiliyor muyum? You auto know. Ne demek bilmiyorum ama girebiliyorsam şu yarışa gireceğim. Level yedi oldum mu? Almıyor beni.
Yok, almıyor. Level'ın yetmez. O kadar da adam değilsin dedi bana. Mesajlarda ekstra bir şey var mı? Amy. Hah, Amy'ye gideyim. Ne dediğin önemli değil. Yeri göster. Amy'nin yanına gidiyorum. Tamam. Bir de oraya gidelim hadi. Bu dediğim tamirci, tamirci kız. İşçisin sen. İşçi kal, giy dedi tulumları. Gibi değil ama. Daha böyle sosyete underground tamircisi. Hani organize sanayiye gidersin, ustayla anlaşırsın. Diyelim ki ne yaptın? En baba bir bine bin beş yüze arabayı yaptırırsın. Buna anca lastiğini değiştirirsin. Çünkü hatun tuner, hani şey, e, performans derdinde kafayı takmış. Motor açıyor, egzoz patlatıyor falan filan. Aslında bizim sanayide yapılanları yapıyor da Amy ne yaptın ya? Ama bu daha şey işte, kız ya, güzel ya, kendine ait garajı var ya, klaplarda takılıyor, cool ya. İşte o bin beş yüz oluyor sana on beş bin. O hesap. Yani. Geliyorum. Geliyorum tatlım. Ya siz bu oyunları dış kameradan nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? Şelale var. Bu arada gündüz olacaktı. Gene geceye döndü. Oyunda galiba gündüz yok. O yüzden Tonight We Ride diyor herhalde. Ben de hiç sevmem full gece şeylerini. Tamam geceyi severim de. Full gece yarışı nedir abi? Şehir ortamı aynı asfalt asfalt. Galiba benim için ta iki binde miydi lan, ne zamanlarda çocukken oynadığımız? Need for Speed üç. Hot Pursuit. İlk Hot Pursuit. Onun yerini hiçbir şey tutamayacak ya. Yoksa grafikler, al bir de tekrar göstereyim. Şu asfalta bak. Parlamalara, yansımalara bak. İnanılmaz. Şimdi Sezar'ın hakkı Sezar'a. Tabii konsantre olunca farkındaysanız sessizleşiyorum. Kaza yapmamak için. Araba titre, titremeye başlıyor zaten. Araba titriyor direkt. Dandik ya. Aşırı hızda yalpalamaya başlıyor deli gibi. Ne kadar uzakmış ya. Neyse. En azından size şehri gezdiriyorum, rahat olun. Bir de kızı gösterirsem tamam. Mission accomplished. Kıps. Aa bir dakika. Options. Aa, araç durmuyor lan. Lan Allah belanı ara... E bari ben durdurdum. Şey olmuyor mu ya? Şu ayarlardan şey yapayım diyecektim de. Altta mil yazıyor ya. Onu... Ne var ya? Ha bu arada sağ analog size işte dışarıdan, önden, arkadan bakış açısı falan.
Yemin ediyorum ağlamak istiyorum ya. Oyunda pause olmadığını da böylece hüzünlü bir şekilde öğrenmiş olduk. Hayatımızdan otuz saniye çaldı net. Net otuz saniye. Niye böyle? Bu artistliğe ne gerek var? Sırf bunun için on puan kırılır. Manyak mısın babacım? Bırak eğlencesine oyunu oynatıyorsun. Simülasyon değilsin, bir şey değilsin. Atmosfer mi yaptın yani oyunda pause yapmayınca? Bakayım. Hakikaten pause yok, hala çarpıyor ya. Kafayı çizeceğim. Olsun. Oyun e, ne kadardır bilmiyorum ama herhalde P C'lerde yüz, yüz otuz, yüz kırk civarı, konsollarda da PlayStation ve Xbox'ta da işte yüz elli yüz seksen arasında fiyattadır. Yarış oyunlarından hoşlanıyorsanız alın. Gece hayatından hoşlanıyorsanız alın. Rengarenk, manzaralı, güzel şeylerden hoşlanıyor, hoşlanıyorsanız Benim gibi daha renkli, güzel manzaralardan hoşlanıyorsanız size gelmez. Oyun çünkü oyunun teması yani karanlık, gece, yarış falan filan. Hani bir Forza havası beklemeyin yani. Ben o yüzden Forza oynuyorum. Ama ve lakin Need for Speed serisini şaha kaldırır mı? Yalan olmasın. Zor. Ama de, bir açıdan da şimdi haksızlık da yapmak istemiyorum. Daha oyunun çok başındayım. Belki ileride manyak şeyler olacak. Olabilir de. Ben sadece ilk bakış. Zaten videonun başladığı ilk bakış olacak. İlk izlenimlerimi söylüyorum. Bari şu kızı göstersem ya. Bir dişi bir şey görsek ya. Dişi yok mu dişi? Alo. Ah. Garaja geldim ben. Yo, garaj yarış. Aha. Sprint. Bu defa şimdi arkadaşlar izninizle. Heh. İzninizle direkt yarışa kilitleneceğim. Şey oynayacağım, tampon oynayacağım. Bir kazanalım. Bir kazanalım değil mi? Ver. Siz de dediğim gibi bakın etrafa. Gel kız. Hadi bakayım. dört mil. Çarp bir altıyla işte o kadar şey. Kilometre. Geliyorum bebeğim. Yol ver bakayım. Bırak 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 bırak. Shut the fuck up. Sessizliğim şanımdan, efendiliğimden, konsantrasyonumdandır. Gel lan polis. Gel bakayım. Gel, yakalayabiliyor musun? Gel artist. Biz burada polisleri sevmeyiz aslan parçası.
Ne oldu? Yetişemedin galiba. Amy'yi geçtim, ben polise taktım direkt. Az evvel çünkü galibiyetimi o elimden aldı. Bir ekran parladı geldi, bir ekran parladı gitti. O sırada Brian geldi bizi geçti. Ver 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 ver. Ha, Hatun da yalnız yapıştı arkama ha. Hiç fark açamıyorum. Efsane gittiğim halde. Olsun, dert değil. Gel bir de geç. İnanılmaz. Yok öyle bir dünya. Hadi görüşürüz. Sen bakkala. You go bakkala. Herkes kendi yoluna bebeğim. Sıfır hatayla gideceğiz. Gerekeni yapacağız. Hala kuyruğumda mı lan o? Ha, biraz fark açmışım. Arada eli gazdan çekiyorum virajlarda. Driftlemeye devam ediyorum. Yani virajı almaya devam ediyorum ama. Öyle hardcore bir drift yapmıyorum. Çünkü sprint dediğiniz depar tek tur olduğu için. Ulan iki cümle kurdum be abi, inanılmaz ya. Vallahi helal olsun lan. Tamam Amy. Bu defa mazeretim yok. Hatun geldi geçti. Helal olsun. Alexander sen de geç güzel kardeşim. Geç geç. Geç, şey yapma ya, geç. Takıl yani, geniş takıl. Ne geçeceksin lan? Ne geçeceksin? Çekil! Fuck you! Dış kameradan da birinci oldum. Böyle heyecana gerek yok. Ben bunlara çok fark açtım. Kimi kandırıyorsunuz lan? Kimi kandırıyorsunuz? Who are you kandırıyor? Level yedi oldu mu mesela diğer yarışlara katılacağız. Güzel. Amy'cim var mı diyeceğim bir şey? Success. Ben şimdi garaja zıplıyorum. Nasıldı? Jump to garage. Gidelim, orada da yalandan yapmayacağım. Ama göstereyim size. Hani tampon şöyle, boya böyle, şu şöyle, bu böyle. Onları da bir görelim tabii. Ford Mustang doksan model işte. Tamam, seç. Zaten tek aracı. Mesela boyalara bakalım. Babacım lütfen boyanın tutorial'ını şey yapma Allah aşkına. Hmm, bu ne? Bunlar önceden yapılmışlar. My Wraps. Benim yok. Ha, önceden yapacağım. E şimdilik bu böyle kalsın bakayım. Buradan tiplere mesela tepeye hiçbir şey yok galiba. Çok güzel. Çok güzel lan. Şaka mı bu? Şaka mı? Bu mu yani? Bu mu var sadece? Şu bayrak mayrak. Vazgeçtim. Berbat, iğrenç. Boya istiyorum ben.
Doygunluk az olsun. Bir dakika dur. No, I'm not done yet. Çık çık, vazgeçtim. Lose şey yapma, hiçbir şey kaydetme, bir dakika. Gıcık oldum şu anda ya. Şu anda gıcık oldum. Tampon var mı hocam? Tam Oha, kitli. Tabi level atlamadığımız için şey yok. Bırak pencereyi. Bu ne? Body kit. Ona da level'ımız yetmiyor. Başka? Buna da yetmiyor. Buna da yetmiyor. Demek ki biraz daha oynayacaksın. Buna da parça yok. Jant mı değiştireceğim yani? Çok iyiymiş. Jant değiştiriyorum size. O da bir tane arkadaşlar. Özetle Allah kahretsin diyorum ben. Evet. Benim fikrim bu. Spike! Yürü git lan! Olayımız budur arkadaşlar. Tahmin edeceğiniz üzere beni hiç heyecanlandırmadı. Çok üzgünüm. Umarım siz keyif alırsınız. Yalan olmasın. Ben para vermeyeyim, ben para vermem. Ama yarış meraklısıysanız buyursunlar. Alın, deneyin. Belki keyif alırsınız. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.